İyi günler sevgili öğrenciler. Bu videomuzda evrenin yapı taşları, galaksileri, galaksilerin oluşumunu öğreneceğiz. Videomuza hemen vakit kaybetmeden geçelim. Evrenin yapı taşları galaksiler. Bilim insanları teleskoplarla uzayı incelediklerinde evrenin galaksilerle dolu olduğunu görmüşlerdir. Ve bugün kullanılan teleskoplarla gözlenebilecek 1 milyar galaksi olduğu düşünülmektedir. Evet arkadaşlar, düşünebiliyor musunuz? 1 milyar galaksi olduğu düşünülmekte. Güneş sistemi ve buna bağlı dünyamız uçsuz bucaksız bir yıldız kümesinin ancak küçük bir parçasıdır. Güneş, diğer yıldızlar, bulutsular, gezegenler ve uyduları bir araya gelerek gök adayı, diğer bir adıyla galaksiyi oluştururlar. Önemli bir not sevgili öğrenciler. Güneş, diğer yıldızlar, çünkü Güneş de bir yıldız. Biz Güneş'i ayrı alalım. Güneş, diğer yıldızlar, bulutsular, gezegenler ve uyduları, bu gezegenlerin uyduları bir araya gelerek galaksi, diğer adıyla gök ada denilen dev sistemleri oluştururlar. Galaksilerin de türleri var çocuklar. Tek tür değil. Galaksiler genel olarak orta şişkin, kenarları ince biçimde bir disk şeklinde. Türleri de şunlar: sarmal, çubuklu, eliptik ve düzensiz. Evet. Galaksiler sarmal, çubuklu sarmal, eliptik ya da düzensiz şekilleri bulunmakta. Şekillerini inceleyelim. Eliptik galaksi şekilleri. Birinci bölüm eliptik galaksi şekilleri. İkinci bölümde düzensiz galaksi şekillerini görüyoruz. Ve üçüncü bölümde sarmal galaksi çeşitlerini görüyoruz sevgili öğrenciler. Dünyamız Samanyolu galaksisinin içinde bulunmakta. Bunu biliyoruz. Samanyolu galaksisi sarmal görünümde olup merkezden dışa doğru açılan kolları vardır. Bakın, dışarıdan merkeze değil. En iç kısmından, yani merkezden en dışa doğru açılan kolları vardır. Samanyolu galaksisinde 200 milyar kadar yıldız bulunmaktadır. Bizim güneşimizin de içinde bulunduğu Samanyolu galaksisinde içten dışa doğru kolları açılan Samanyolu galaksisinde 200 milyar kadar yıldız bulunmaktadır. Bu yıldızlardan biri de bizim kendi sistemi içinde yer aldığımız Güneş sistemidir. Güneş sisteminde bulunan Güneş yıldızıdır.
Evet, Samanyolu galaksisi, güneşimiz şurada iğne ucu kadar küçük göremiyoruz. Evet, bir de Andromeda galaksisi var. Andromeda galaksimiz zaten Güneş, Samanyolu galaksisi Andromeda galaksisine komşu. Samanyolu galaksisi gibi sarmal yapıda olan diğer bir galaksi de Andromeda galaksisidir. Bu galaksi aynı zamanda bizim galaksimizin de komşusudur. Biraz önce dediğimiz gibi. Bunları öğrenmeden geçmeyelim sevgili öğrenciler. Samanyolu galaksisinin çapı, yani bir ucundan diğer ucuna olan mesafe, şunu demek istiyor. Samanyolu galaksisinin çapı, yani bir ucundan diğer ucuna kadar olan mesafe 100.000 ışık yılı. Yaklaşık 100.000 ışık yılı kadarmış sevgili öğrenciler. Işık yılını bir hatırlayalım mı sevgili öğrencilerim? Geriye doğru dönelim. Işık yılı, bir ışık yılı yaklaşık 10 trilyon kilometre. 10 trilyon kilometre. O zaman Samanyolu galaksisinin bir ucundan diğeri 100.000 ışık yılı, artık hesabını siz yapın. Matematiğinizin çok iyi olduğunu düşünüyorum. İkinci cümlemiz, Güneş sistemimiz Samanyolu galaksisinin dışa açılan kollarından avcı kolunda. Evet, unutmayalım. Güneş sistemimiz Samanyolu galaksisinin dışa açılan kollarından avcı kolunda. Dışa açılan kol şuysa sevgili öğrenciler. Bakın şu, dışa açılan kol şu, dışa doğru açılmış. Şurada benim güneş sistemim bulunmakta. Çünkü orada ne var? Avcı kolu var. Galaksinin içinde bulunan yıldızlar galaksi merkezinin çevresindeki yörüngelerde dolanmakta. Bu dolanma süresi de yaklaşık 200 milyon yıl. 200 milyon yıl. Galaksiler tek tek bulunabildikleri gibi bir araya gelip gruplar halinde de bulunabiliyorlar. Galaksiler kendi ekseni etrafında dönme hareketi yaptığı gibi aynı zamanda diğer galaksilerden de uzaklaşmaktadırlar sevgili öğrenciler. Evet, bir etkinliğimiz var. Bu etkinliğimizi çözelim. Aşağıdaki çıkartmalardan hangileri Samanyolu galaksisine ait görselin altına yapıştırılabilir? Samanyolu galaksisinin bir ucundan diğer ucuna olan mesafe yaklaşık 10 ışık yılı mıydı? Ben 100.000 ışık yılı diye hatırlıyorum. Birinci cümlemizi gördük mü? 100.000 ışık yılı diye hatırlıyorum. Devam edelim. Samanyolu galaksisi sarmal şekilli galaksilere örnek verilebilir mi? Evet, ne demiştik? Sarmal şekillidir demiştik. Devam edelim. İçten dışa doğru açılan. 3'e bakalım. Samanyolu galaksisi hareketsizdir.
Samanyolu galaksisi düzensizdir. Samanyolu galaksisi Andromeda ile komşudur. Samanyolu galaksisi eliptiktir. Evet, ilk ikisini ben cevapladım sevgili öğrenciler. Diğerlerinde videoyu durdurup siz cevaplayın. Şimdi gelin birlikte cevapları verelim. 2 ve 5 Samanyolu galaksisine yapıştırılabilir. 1'in yanlış olduğunu ipucu olarak göstermiştim. 2'nin doğru olduğunu ipucu olarak göstermiştim. Diğerlerini size bırakmıştım. Siz de hepiniz de doğru cevap verdiniz. Demek ki Samanyolu'nun iki özelliğini buraya yerleştirebiliriz. 2 ve 5'i. Bu tabloyu çalışın, notunuzu alın sevgili öğrencilerim. Peki evren nedir? Evren içinde yaşadığımız, gördüğümüz, dokunduğumuz her şey evrendir. Dünyamız, güneş, diğer yıldızlar, bulutsular, galaksiler hepsi evrenin içindeler. Evren ne zaman oluştu? Evren bilimciler evrenin günümüzden yaklaşık 14 milyar yıl önce büyük patlama Big Bang adı verilen bir olayla ortaya çıktığını düşünüyor. Evren büyük patlamadan sonra çok hızlı bir şekilde genişledi. Başlangıçta sonsuz yoğunlukta ve sıcaklıktaydı. Genişledikçe soğudu ve yoğunluğu azaldı. Evren soğudukça madde oluşmaya başladı. Maddenin yapı taşı olan temel parçacıklar büyük patlamadan bir saniye sonra ortaya çıktı. Evren ilk oluştuğunda yalnızca enerji vardı. Daha sonra bu enerjinin bir bölümü maddeye dönüştü diyor bazı bilim adamları. Peki evren ne kadar büyük? Evrende her biri milyonlarca yıldızdan oluşan milyonlarca galaksi var. Yıldızların ve galaksilerin birbirine uzaklıkları çok fazla olduğu için bu mesafeyi biraz önce de değinmiştik, ışık yılıyla belirtiyoruz. Bize en yakın yıldız ise yaklaşık 4 ışık yılı uzaklığında. Yani ışığın bu yıldızdan bize ulaşması 4 yıl sürer. Bize en yakın galaksi olan Andromeda galaksisinin uzaklığı ise 4 milyon ışık yılında. Hatta daha fazla. Artık hesabı siz yapın sevgili öğrenciler. Peki evren nelerden oluştu? Evrende yıldızlar, gezegenler, bulutsular, kara delikler ve bunlar gibi birçok gök cismi var. Evren bilimciler bunların hepsini sıradan madde olarak tanımlıyor. Fakat bu sıradan madde denilen yapılar evrenin çok azını oluşturuyor. Bilim insanları sürekli genişleyen, evrenin büyük kısmının içeriği bilinemeyen karanlık madde, yani karanlık enerji ya da adı verdikleri maddelere dönüştüğünü düşünüyor.
Evet arkadaşlar, bir etkinliğimizi yapalım. Etkinliğimizden sonra evet videomuzu bitirelim. Bir iki etkinliğimiz var. Evet. Aşağıda bazı yapılara ait tanımlar yazılmıştır. Bu yapıların isimleri boş bırakılan yere yazalım. Hadi bakalım bulalım. 1. Dünyamız, güneş, diğer yıldızlar, bulutsular, galaksiler hepsi içindeyse bunun adı evren. Evet, doğru bildiniz. 2. Işığın bir yılda aldığı yol hemen ışık yılı dediğinizi duyar gibiyim. 3. Dev yıldız kümelerine denir. İçlerinde milyonlarca yıldız varsa bunun adı ve dev yıldız kümesi ise bunun adı galaksi. Son. Evrenin bu olay sonucunda oluştuğu düşünülmekteydi. Başta enerjiydi, sonra madde oldu, büyük patlama gerçekleşti. Big Bang teorisi, büyük patlama. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi elimizde birkaç tane sorudan oluşan testimiz var. Bu testimizde çözüp dersimizi bitirelim. Yaklaşık yanılmıyorsam 6 tane testimiz olacak. Bakalım yukarıda numaralandırılarak verilen bilgilerden hangileri takım yıldızıdır? Takım yıldızından bahsediyoruz. Bence Büyük Ayı bir takım yıldızı. Bence Orion da bir takım yıldızı. Başak da bir takım yıldızı ve Çoban da bir takım yıldızı. Dediğim gibi önce videoları durdurun. Önce siz çözün. Sonra benim çözümümle karşılaştırın. Ben Denizli diyorum. Bakalım siz hangi cevabı verdiniz? Doğru cevabı verdiniz. Tebrik ediyorum. İkinci soruya geçebiliriz. Farklı gök cisimleri ve yapılar arasında büyüklüğe göre sıralarsak, yani büyükten küçüğe doğru sıralarsak bence en büyüğü burada Samanyolu. Tabi diğerlerinde de büyüklük küçüklük sıralaması var ama biri büyük biri küçük, sonra biri büyük olmuş. Biri küçük biri büyük küçüğe dönmüş. Ben şöyle genel bir sıralama yaparsam en büyüğü bana göre Samanyolu, sonra küçük ayı, Sirius da parlak bir yıldızdı. Hatırlıyoruz, takım yıldızı içerisinde Ceyhan doğru cevap. Galaksilerle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Yanlışı arıyoruz sevgili öğrencilerim. Galaksiler sarmal, çubuklu sarmal, eliptik ya da düzensiz. Çok doğru. Birincisi. Güneş sistemi, Samanyolu, evet bu da doğru. Samanyolu ve Andromeda galaksileri düzensiz. Andromeda için aynısını ve Samanyolu için söyleyemeyeceğiz sevgili öğrenciler. Hemen burada doğru cevabımız Ceyhan çıkıyor. Evet, dördüncü sorumuzda bir şekil var. 7 tane yıldızdan oluştuğunu hatırlıyorum görür görmez. Siz de hatırladınız mı bilmiyorum. Bana bu şekil 7 tane yıldızı hatırlatıyor. Sayın 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. O zaman birinci bölüm doğru tabii ki.
Orion mu? Avcı mı? Yani avcı görüntüsü mü var? Şöyle ok atan bir avcı görüntüsü mü var? Hayır. En parlak yıldız mı? Peki çocuklar, biri doğru kabul etti. Şunların cevaplarını bulun. Videoyu durdurun. Cevaplarınızı bulun. Sonra videoyu çalıştırın. Bunlar neymiş? Bir öğrenin. Size bırakıyorum. Aferin sevgili öğrenciler. Son iki sorumuz kaldı. 5. Bulutlarla ilgili hangisi doğrudur demiş. Parlak mıdır? Parlaktır. Niye parlaktır? İçinde yeni oluşmuş yıldızlar vardır. Bence Bursa burada gözüme çarpan ilk şık oldu. Orion bulutsusu bazı gecelerde yeryüzüne çıplak göze görülebilen? Hayır. Karanlık bulutsular parlak bulutsulara göre daha mı çok ışık yayar? Hayır. Parlak bulutsulardan biri merkezinde beyaz cüce olan sarma bulutsu mudur? Hayır sevgili öğrencilerim. Son sorumuza geldik. Videomuzu bitiriyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bir yıldızdır? Hemen cevabı verdiniz. Sirius. Tebrik ediyorum sizi sevgili öğrencilerim. Videomuz burada bitti. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bol tekrar yapın. Takım yıldızlarını, galaksileri, gezegenleri A4 kağıdına yazın. Hangisi takım yıldızı, hangisi yıldız, kutup yıldızı nedir? Bunların tanımlarını yapın, çizin, çalışın, bol tekrar yapın sevgili öğrencilerim. Bol soru çözün. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.